Merhabalar. Yıllardır beni televizyondan tanıyanlarınız var. Tanımayanlar da belki bugün tanışacaklar bende. Uzun yıllardır sağlıklı beslenmeyle alakalı tarifler vermeye çalışıyorum. Temiz gıdanın yollarını aramaya çalışıyorum kendimce. Kimyasalsız yaşamla alakalı bildiklerimi paylaşıyorum. En sonunda da bir mutfak atölyesi açtım. Mutfak atölyesindeki arayışım temiz ve düzgün üretim. Yani bir şey düzgün ve temiz üretildiyse bu zengin topraklarda yemeği yapmak da o kadar kolaylaşıyor. Malzeme kaliteli ve lezzetliyse o zaman sadece sizin el maharetiniz bunun için yeterli oluyor. Çok yer araştırdım, yerel üreticilerden faydalanmaya çalıştım. Bütün bunları yaparken de neyivar.com'la tanıştım. En güzel tarafı şu, benim çeşitli sayfalardan ve çeşitli yerlerden aradığım bütün coğrafi işaretli ürünleri aynı yerde toplamış. Dolayısıyla ürünü bulmam, üreticiyi bulmam, ürünleri kolayca seçip kargoyla teslim almam benim için çok önemli. Hem zaman tasarrufu hem lezzet açısından da doğruyu yakalamak için iyi bir adres olduğunu düşünüyorum. Şimdi Antakya'dan çok güzel tuzlu yoğurtlar istedim. Size çok kolay 3 tane tuzlu yoğurtla yapılan hızlıca meze tarifi vereceğim. Hazırsanız başlıyorum.
Neyivar, neyivar.com, Neyi var, neyi var, neyi var.com.
Evet, tuzlu yoğurttan yapılan Antakya'nın nefis bir mezesi var. Sabah kahvaltısında bile ekmek üstüne sürerek tüketebilirsiniz. Malzemeleri de son derece basit. Tuzlu yoğurdunuz var. Çünkü zaten Antakya'dan soğuk zincirle çok güzel koruma yöntemlerini buraya kadar, kapınıza kadar yolluyorlar. Tuzlu yoğurdumun kapağını açıyorum. İnek ya da keçi sütünden hazırlanan ve tuzlanan çok uzun müddet saklayabileceğiniz bir yoğurt bu. Çok da lezzetli. Tek başına bile tüketebilirsiniz. Ben yazdan kırmızı biberlerimi közleyip buzdolabı poşetlerinin içinde güzelce muhafaza etmiştim. Şimdi onlardan çıkardım. Şöyle kabaca kesiyorum. Ben elektrikli bir alet kullanmak istemedim. Konuşmamın arasına girmesin, benim sesim daha çok duyulsun diye. Minik mutfak aletimin içine atıyorum. Şöyle biraz da sarımsak rendeleyelim. Şimdi o güzel lezzete geldi sıra. Yoğurdunu istediğiniz ölçüde koyabilirsiniz. Çok yoğurtlu severim derseniz kavanozun tamamını koyabilirsiniz. Yemeklerinin piştiği bu nefis bakır tavayla yağımı eritiyorum. Benim çocukluğumda her şey bakırda yapılırdı. Bakır tencerelerde pişerdi. Aşureler, yemekler benim için çok kıymetli. Bence en sağlıklı, en güzel yemek bakır tencerede pişiyor.
Bu arada elimdeki kaşıkların farkında mısınız bilmiyorum ama şimşir kaşık. En sağlıklı kaşık. Sonra bir başka bölümde bu kaşıklarla nasıl temizlenir, nasıl muhafaza edilir, temizliği nasıl sağlanır, nasıl hijyen hale getirir ve anlatıp göstermek isterim. Şimdi buraya kadar yaptığımız doğru. Buraya kadar yaptığımız Antakya'nın son derece lezzetli bir mezesi. Ama Antakya'da da burada da farklı lezzetler de katabilirsiniz içine. Sevdiğiniz şeyler katabilirsiniz. Mesela ne? Kavrulan yağın içine ceviz ilave edebilirsiniz. Ben kavrulmuş cevizin tadını çok severim, çok beğenirim. Bu biberle de ve tuzlu yoğurtla da birbirlerine lezzet olarak çok uyuştuğunu düşünüyorum. Şöyle hafifçe yağımda ocağımın altını kapattıktan sonra aman dikkat edin, çok çabuk kararır ceviz. Kolayca, hızlıca hazırlanan son derece lezzetli bir meze. İşte bu birincisi. Şimdi ikincisi geliyor. Şimdi sıra Antakya'nın en sevilen mezelerinden bir tanesi tahinli patlıcan. Biz ailece gerçekten çok seviyoruz. Hafta sonuysa pazar kahvaltılarında bile yiyoruz. Çünkü sarımsak var içinde, olmazsa olmazı. Hemen onun tarifine başlıyorum. Zırhla ya da bıçakla küçültüyorum. Evet, çok güzel bir hal aldı. İsterseniz daha ince de bunu zırhlayabilirsiniz. Hemen içine 2 diş sarımsak rendeliyorum. Sıra geldi tuzlu yoğurduma. Biraz tahin ilave ediyorum. Normal yoğurt ilave etmem gerekiyor. Çok güzel bir renk ve kıvam aldı. Hemen malzemeleri söylüyorum. 3 tane közlenmiş patlıcan, yarım kavanoz kadar tuzlu yoğurt, yarım kavanoza yakın yine normal yoğurdum var içinde. Yarım çay bardağı kadar da tahin ilave ettim. Ama tahinin lezzeti biraz daha dilime dokunsun istiyorum derseniz onu biraz daha, bir kaşık daha, bir yemek kaşığı daha ekleyerek çoğaltabilirsiniz. Hemen servis tabağıma alıyorum. Ön hazırlığınız varsa bu tip mezeleri hazırlamak son derece kolay. Şimdi biraz kırmızı biber ilave ediyorum üstüne, toz biber. Yağ da yakıp dökebilirsiniz üstüne ama ben bunun üstüne şöyle iyi kalite bir çiğ zeytinyağı koymayı tercih ediyorum. Birçok mezede olduğu gibi yine buna en yakıştırdığım lezzetlerden bir tanesi ceviz. Cevizle son dokunuşu yapıyorum ve Antakya usulü tahinli patlıcan hazır. Hem de çok kısa sürede. Kızarmış ekmeğin üstüne bunu böyle Tuzlu yoğurt başlı başına bir lezzet ama közlenmiş patlıcanla buluşunca hele ki o tahinin yoğunluğu muhteşem bir lezzet ortaya çıktı. Lütfen deneyin. Şimdi yine tuzlu yoğurtla nefis bir meze yapacağım. Tuzlu yoğurdu aslında o yörede, o bölgede 40'a yakın yemekte kullanılıyor. Ama ben sizin için kolay, çabucak yapılabilen ve ekonomik tarifler tercih ettim. Tabii ki yine ana malzemem tuzlu yoğurt ve nefis bir biber salçam var. Yine coğrafi işaretli ve soğan. Malzemeleri sayarken zeytinyağı söylemeyi unuttum. Zeytinyağı da var içinde çünkü soğanları zeytinyağına karamelize edeceğim. Sırayla bütün soğanları içine atıyorum. Güzelce karamelize olana kadar bekleyeceğim. Şimdi ben yemeklerimi yaparken annem usul, anneannem, babaannem usul bakır tercih edenlerdenim. Yeni nesil tencerelerdeki sağlık problemleri, o tencerelerin dibinin kalkması filan beni çok korkutuyor. Onun için bakır tencereler hem daha sağlıklı hem yemeği çok daha güzel pişiriyor, çok daha güzel bir lezzet veriyor. En sağlıklı yemek pişirme konusunda. Şimdi yemeğin yarısı el becerisi, yapmakla alakalı, yöntem bilmekle alakalı belki ama diğer yarısı, yani diğer %50'si de malzeme. Şimdi şu Antep'ten gelen salçanın lezzeti ekmeğin üzerine sür bir lezzet. Bununla yaptığınız herhangi bir mezenin ya da yemeğin teknik olarak çok büyük bir hata işlemediyseniz lezzetsiz olma ihtimali yok. Bu lezzetli coğrafi işaretli ürünlerin hepsi aynı yerde toplanması benim için çok kıymetli. Yeni bir şey denemek istiyorsam, yeni bir şey yapmak istiyorsam, yöresel bizim topraklarımıza ait bir lezzeti denemek istiyorsam hemen girip neyivar.com'dan neyimiz var neyimiz yok bakıyorum ve onları istiyorum. Çok kısa zamanda da geliyor. Çok beklemenize gerek yok. Çok kısa zamanda geliyor. O zaman içim rahat, güvenerek istediğim mezeyi ya da yemeği deneyebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi rengi güzel bir karamelize hal aldı. Altını kapatacağım ve bir 5 dakika soğumasını bekleyeceğim salça ve yoğurtla buluşturmadan önce. Soğanım güzelce kavruldu, karamelize oldu. Biraz da soğuttum. Şimdi sıra bütün güzel lezzetleri bir araya getirmek. Şöyle bir kaşık salçamı ilave ettim. Ay, mis gibi kokuyor ya, şahane bir şey bu. Şimdi yapmış olduğum mezelerin içine dikkat ettiyseniz hiç tuz ilave etmedim. Çünkü tuzlu yoğurdun lezzeti ve tuzu hepsi için yeterli oluyor. Sıra tuzlu yoğurdumuzda. Burada önemli olan bütün lezzetleri güzelce birbirinin içine yedirmek.
Nefis kokan Nezip'in harika nanesini çok azıcık tereyağı ve zeytinyağı karışımında kavurup üzerine dökmesini çok seviyorum. Yine tabii ki bakır cezvemi alıyorum. O mis gibi Trabzon'un Tonya tereyağı. Biraz zeytinyağı ilave ediyorum. Of, ne güzel koktu. Coz etti, coz. Harika bir Trabzon tereyağı. Antakya'nın muhteşem güzel zeytin ağaçlarından hazırlanan nefis bir zeytinyağıyla birlikte ve bu muhteşem kuru nane bizim yapmış olduğumuz soğan kavurmamızı başka bir lezzete doğru yolculuğa götürdü. Hatay'ın muhteşem nar ekşisi. Marketlerde bir sürü nar ekşisi sosu satılıyor. Onlar daha uygun fiyatlı diye almaya kalkmayın sakın. Çünkü gerçek nar ekşisi başka bir şey, başka bir lezzet. Biraz daha yüksek olabilir fiyatı ama çok daha uzun süreli, çok daha lezzetli ve çok ekşisi kullanmış olacaksınız. Bugün birbirinden güzel 3 tane meze hazırladım. Hepsi de Antakya'ya ait, Antakya'nın topraklarına ait. Biraz ufak tefek değişiklikler yapmış olabilirim mezeleri yaparken. En güzelini siz yaparsınız ama en güzel lezzetleri de siz üretiyorsunuz. Biz onlarla neyivar.com sayesinde buluşuyoruz. Ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık. Sayenizde sofralarım keyif aldım bunları yaparken. Lezzetleri gerçekten benim için inanılmaz. Doğru lezzetlerle buluşmak istiyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Neyivar.com'a gireceksiniz. Bu lezzetleri siz de edineceksiniz. Biz de sizin için dilimiz döndüğünce güzel tarifler paylaşmaya çalışacağız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Neyivar, neyivar.com Neyi var, neyi var, neyi var.com.